Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de de kombinler yapacağız ve kombinlerimin tümünü sıfırlayacağım ve sizlerle bir sürü değişik kombinler yapacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videom başladı. Hemen şuradan sizi küçük bir dansla karşılayacağım. Ama dansı bulamıyorum. Heh, yeni gelen dans. <laughs> Hemen şöyle güzel bir dansla karşıladım sizi. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi başta değişik değişik bir sürü kombinler yapacağız ve kombinlerimizi sıfırlayacağız. Şu anki kombinim görüyorsunuz böyle arkadaşlar. Hadi o zaman hemen hızlıca yapalım işlerimizi. Bir tek bu kombinim kalacak arkadaşlar. Çünkü bunu az önce yaptım. Yeni sayılıyor mu bilmiyorum. Kombinlerimi yenilemek istememin nedeni de yani bu kombinlerimden çok sıkıldım. Farklı kombinler yapayım diye. Farklı şeylerle de eğleneyim diye. Az önce yaptıklarım var. Az önce tek yaptık. Bir tek az önce yaptıklarımı silmeyeceğim arkadaşlar. Haydi o zaman yapalım. Şimdi arkadaşlar, ben bunu bir altıma tıksam mı? Evet arkadaşlar, bunu değil, şunu altıma takacağım bir. Şurada hemen olacaktı. Şurada da ayakkabısı var. Şöylecime altta olacak. Neyse arkadaşlar, ben bunu takmayacağım. Uğraşamıyorum çünkü. Şimdi ilk kombinimi yapalım. İlk kombinimde üst bu mu olsa acaba? Ya da bu da var. Bu üst olsun ilk kombinimde. Arkadaşlar, şimdi ben size bu videonun başını ondan geriye sayacağım. Ve ondan geriye sayarken hızlıca kanalıma abone olup like atanlar produr. Yani hızlıca yapabilenlerdir arkadaşlar. Bakalım hanginiz en hızlı yapıyormuş. 10, 9, 8, like atıp abone olun. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Like atıp abone olduğunuz için teşekkürler prolar. Hadi bakalım o zaman videomuza devam edelim. Şu anda böyle gidiyor benim. Bir tane kulaklık vardı.
Şöyle bir şey mi yapsam diye düşündüm arkadaşlar. Bakın, çok tatlı olmadı mı? Böyle bir şey olabilir. Böyle olabilir. Böyle de olabilir. Ama ben galiba takmayacağım kulaklık. Şu küpeler ama yok yok yok. Şu yeni küpeleri takacağım. Aslında bu kombin gayet güzel ama sadece kıyafetle yaptım. Farklı bir şeyler de giymek istiyorum. Yeni yeni şeyler de giymek istiyorum. Bu yüzden farklı bir şeyler de kombine takacağım. Şu ayakkabı var. Hemen şu ayakkabıyı takıp altıma şunu takıp üstüme bunu takıp bu mu bu, evet, bu. Sonra alt ne vardı? Şurada bir tane şey bu vardı. Evet. Bu varmış alt olarak ama bu çok hoşuma gitmedi. Bunun şimdi buna üst bakacağım bir. Şu nasıl? Ben biraz üst yaparken kararsız kalıyorum arkadaşlar. Çünkü her şey çok güzel ve ne taksam bilemiyorum. Şunun ayakkabısını takacağım. Ve birinci kombinim de böyle arkadaşlar. Hadi bunu kaydedelim. Kaydedelim. Şimdi bir tane daha kombin yapalım. Aklımda bir tane kombin oluşturdum şu an. Onu yapacağım. Şu an altını arıyorum onun.
Heroli daha
Arkadaşlar, altını bulursam direkt man takacağım. Neredeydi o şimdi alt? Aa, bulamadım arkadaşlar.
Aleykümselam.
Burada bir yerde olacaktı. Arkadaşlar, ben o kombini de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben de bu kombinimi de böyle yaptım. Hemen buradan size kalp yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, benim bu kombinim de böyle oldu. Bunu yapmak istiyorum. Hadi o zaman bunu da kaydedelim arkadaşlar. Ben şuna kaydediyorum. Kaydedildi. Şimdi başka kombinler de yapalım. Şu an aklımda bir kombin yok. Yine ben düşüneceğim ne yapacağım. Bu arada bu kombinlerden de yapabilirsiniz. Gerçekten ama gerçekten güzeller. Ne taksam üstüme?
Düşün, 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 düşün.
Neler olmuş bize?
Düşün, düşün, düşün. Evet.
Bize neler olmuş, neler olmuş bize.
Şimdi bir tane şu kombinlerden bakacağım.
Bize neler olmuş, bize neler olmuş, bize neler olmuş, neler olmuş, neler olmuş, neler olmuş, neler olmuş, bize neler.
Ne var ne yok diye. Şöyle bir kombinim var arkadaşlar. Bunun saçını kullanırım. Bir kere. Bu da şu şapka. Bu şu gitmedi burada. Benim. Şunu da takayım mı? Olabilir ama yok. Şu da. Yok yok yok. Kafama bir şey takmayacağım. Zaten gayet süslü saçım. Aslında bu da olabilir bu arada. Şunu taksam mı? Yok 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 yok. Tamam, bir şey takmayacağım. Tabii. Şimdi arkadaşlar üst olarak ne taksam?
Ali, aleykümselam, yok yok.
Evet arkadaşlar. Bu kombinim de bu şekilde oldu.
Yok.
Hemen bunu da kaydediyorum.
Ese.
Şunun yerine kaydedelim. Şimdi yine aklımda bir tane kombin var.
Aa, yok yok.
Yine ondan geriye sayacağım. Yeni katılan için videoma.
Aa, bizde bir şey.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ha ha, evet.
Ben ondan geriye sayarım.
Buraya zamasın diye var ama yağmadı.
Siz de ona kadar abone oluyorsunuz. Eğer yetiştirirseniz abone olmayı pro oluyorsunuz.
Hmm.
Evet, doğru duydunuz. Pro oluyorsunuz. Hadi o zaman sayarım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
He. He. Oo. İlk karı gördünüz, gözünüz aydın.
Abone olduysan sen bir prosun.
İnşallah, inşallah.
Devam edelim.
İnşallah.
Ayakkabı bu botlar güzel.
Evet, evet. Nasılsın, iyisin?
Tamam. Çantamı çanta takmıyoruz.
Ha.
Şu güzelmiş aslında.
Ha.
Ama yok, takmayacağım. Saç bunu takmak çok istemiyorum.
İyi.
Ben şu saçı taksam mı?
Hı. Hı.
Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Hangisini taksam gram bilmiyorum. Benim bir araki kullandığım çok favori bir saçım var.
He.
Şunu kullanabilirim bu arada. O favori saçı da bulursam göstereceğim arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Altta kalması imkansız. Çünkü oradan sonra paralara gidiyor.
Hı.
Heykel yaptım yanlışlıkla.
Evet.
Neyse, önemli değil. Heh, bu. Bu da olabilir ama yok ya.
İyi bakalım, hayırlısı olsun.
Bu çok kapattı kıyafet. Hani böyle arkasında iyice gözükmüyor mesela.
Ne yapalım? İyi yaramazlık yok.
Ben yine bunu mu yapsam?
Ne yapalım? Evet.
Hayır hayır hayır, tamam, ben kendi saçımı kullanacağım.
Allah'a iyi hamdolsun.
Şurada olacaktı.
İyi diyoruz, devam. Ama çok soğuk esiyor burada da. Karımız gelmedi ama soğuğu var.
Şimdi mu? Bunu. Bunu mu arkadaşlar, bunu mu? Sizce yorumlara yazın. Ben şu anlık bunu kullanacağım.
He. He.
Hangisini kaydedelim?
Hmm.
Evet.
Hangisine? Şu atlet donu bir tek kaldıramıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da kaydettik.
He.
Şimdi yine bir tane daha yapalım. Ne yapalım?
Yani öyle bir şey var.
Şu üst olsun. Alt olarak bu olsun. Bir de ayakkabı ne olsun?
Anladım.
Ayakkabı da. Şu olabilir.
Evet, doğru.
Ama bu çok hani ona göre değil. Şunun direkt kendi ayakkabısı olabilir. Ya da şu, evet bu.
Hmm.
Ve çanta takacağım.
Evet.
Tamam. Bu kombinden var mıydı bizde? Yapmış mıydık? Şu kombinle çok benzedi aslında.
Hayırlısı, hayırlısı, hayırlısı.
Değiştireceğim bu yüzden o kombinle.
Hayırlısı.
Evet arkadaşlar, kombin yapmam bitti. Şimdi kombinlerimize bakalım.
Aleykümselam. Ben de öpüyorum, sizi geliyorum.
Evet, bir dansla da şöyle sizi bir karşılayalım.
Sağ olasın. Sen de Allah'a emanet ol.
Evet, hadi. Şimdi yaptığımız kombinler bir bu. Yorumlara yazın hangisi daha güzel. Bir bu. İki bu. Üç bu.
Dur, Müzeyyen'e selamı var.
Dört bu.
Sana da var.
Beş bu.
Aleykümselam. Ne diyor? Kar mı yağıyor Karabük'te?
Bunlar. Hangisini daha çok
Lafala bak kar yağıyor dedi.
He ama oradan orada tabii burayla orası bir değil.
sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben
Ama geç kaldı. Geçen sene Kasım'da yağmıştı.
günlük rutinimi uygulayacağım PKX'de. Şu çançanlardan bulmaya çalışacağım arkadaşlar.
Geç kaldı geç.
Birazcık çünkü bana lazım. Doğru duydunuz, lazım. Galiba çünkü bitiriyorum bu sefer. Bayağıdır bir bitiremiyorum. Bitiremiyorum. Bitiriyorum ve sinir krizi geçiyorum. Bu yüzden de deneyeceğim bitirmeyi. Bu sefer yani anladınız siz beni. Ve buldum bir tanesini. Hemen arabadan inelim. Alalım. Ve hemen ışınlanalım. Hop. Oyunun biraz kasıyor, kusura bakmayın. Şöyle. Bakalım başka neler var.
Koydum ama şey
Şurada bir tane daha olacaktı.
Anlayabildin mi bir şey orada?
şey yapalım mı?
Oradan gitme.
Hemen yine bir tane arabaya biniyorum.
Pişti mi? Patates pişmiş. Ha.
Evet. Öncelikle şuradaki, bu arada arkadaşlar burada sürpriz kutu varmış. Siz de alabilirsiniz. Hemen alalım.
Biraz daha pişsin mi?
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı yeniden unutmayın. Şu an bile atarsanız sizi pro sayarım ve görüşürüz.